Herkese merhaba arkadaşlar. Fasikül 9 test 5 ile devam ediyoruz. Bakalım şimdi birinci sorumuz bize ne diyor? Bekir öğretmen parabol konusunu sınıfta anlattıktan sonra öğrencilerine bu konuyu pekiştirmek için bir proje ödevi veriyor. Ve proje ödevinde herkesin beyaz bir alçıpan üzerine istediği bir parabolün grafiğini çizip kendisine teslim etmesini istiyor. Ancak sabah okula gelirken alçıpanını düşüren bir öğrencinin düşürdüğü alçıpanın bazı parçalarının un ufak olduğunu görüyor. Bakın şekilde arkadaşlar parçalanmış bir şekilde ve sonradan birleştirilmiş bir alçıpan üzerine çizilmiş bir parabol grafiği var. Buna göre diyor öğrencinin çizdiği y eşittir fx parabolü aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar benim bildiğim tek şey şu. Bunun r'sinin hakkında bir bilgim yok. Yani r'si pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Ama bu parabolün k'sı kesinlikle pozitif olacak. K'sı gördüğünüz üzere kesinlikle y'de pozitif kısımda kalmış. O zaman bakalım şimdi. 1 için bakıyorum şimdi. <clears throat> 1'in r'sine bakacak olursam eksi b bölü 2a'dan 2 bölü eksi 2'den ne oluyor? Eksi 1 oluyor. Fonksiyonda eksi 1 yerine yazarsam <clears throat> eksi 1 artı 2 artı 2. Yani doğal olarak ne geldi arkadaşlar burası? Pozitif geldi. O zaman bunu alabilirim. 2'ye bakalım. 2'ye bakalım şimdi. 2'de R'ye bakacak olursam eksi x kare artı x eksi 3 fonksiyonundan bahsediyorum arkadaşlar. X yani b'si 1'miş. O zaman eksi b eksi 1. A'sı eksi 1 olduğundan dolayı eksi 2a'dan dolayı eksi 2 mi olacak? Yani cevap 1 bölü 2 olacak. Yani bunun tepe noktasının apsisi 1 bölü 2'ymiş. 1 bölü 2 bir de fonksiyonu yerine koyalım. Eksi 1 bölü 4 oldu. Artı 1 bölü 2 oldu. Eksi 3 oldu. Gördüğünüz üzere burası negatif çıktı. O zaman bunu alamam ben. Yani benim alçıpan üzerine çizilmiş parabolün grafiği bu denkleme sahip olamaz. 3'e bakalım bir de arkadaşlar son olarak. R'si yine 1 bölü 2'dir bunun. O zaman K'sını bulmak için fonksiyonda 1 bölü 2 yazarsak eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 artı 1 pozitif geldiğini görüyoruz. Demek ki bunu da alabiliriz. Yani cevabım o zaman ne olacak arkadaşlar? 1 ve 3 yani Edirne olacak. <clears throat> İkinci sorudayım. Şimdi arkadaşlar yukarıda bir tane parabolün grafiği verilmiş. Ve bu parabolün grafiği de y eşittir x kare artı 8x artı t eksi 1'miş. Benden şurası PR uzunluğu, RF uzunluğu ve FO uzunluğu birbirine eşitmiş. O halde ben buraya P noktasına eksi 3K'ya 0 noktası dersem R'ye eksi 2K derim. F'ye de eksi K derim. Çünkü bunların arasındaki mesafeler eşitmiş. Yani her birinin uzaklığına K demiş oldum. Yani FO uzunluğuna K, FR uzunluğuna K ve PR uzunluğuna da K birim demiş oldum. Ve doğal olarak da P noktası eksi 3K'ya 0 noktası, F noktası da eksi K'ya 0 noktası oldu. Yani bu şu demektir. Parabolün x eksenini kestiği noktalar eksi 3K ile eksi K'dır. Ve kökler toplamı eksi 4K'dır. Biz geçen seneden kökler toplamının eksi B bölü A olduğunu biliyoruz. Yani eksi 8'miş. Demek ki K buradan arkadaşlar ne oluyor? 2 oluyor. O halde benim x birim eksi 3K'ydı. Eksi 6 oldu. X2'm de eksi K'ydı. Eksi 2 oldu. O halde kökler çarpımı x1 çarpı x2 eksi 2 ile eksi 6'nın çarpımından 12'dir. Kökler çarpımı c bölü a değil miydi? Yani bu da t eksi 1'e eşittir. O zaman buradan t 13 elde edilir. Yani cevabım C'dir. Üçüncü soruda da arkadaşlar benzer mantıkla çözülecek olan bir sorudur. <clears throat> AO uzunluğu K birimse ben bunu nokta olarak yazacak olursam eksi K'ya 0 noktasıdır. OB uzunluğunu da 3K dersem o zaman burası da 3K'ya 0 noktasıdır. Yine parabolün x ekseni kestiği noktalar eksi K'ya 3K olduğundan dolayı kökler toplamı 2K'dır. Kökler toplamı ikinci dereceden bir denklemde eksi B bölü A'dır. Yani eksi 4 bölü eksi 1'den 4 gelir. Demek ki K 2'ymiş. O halde benim bir köküm eksi K'ydı. Eksi 2 oldu. Diğer köküm de 3K'ydı. 6 oldu. Kökler çarpımı x1 çarpı x2 eksi 12'dir. Yani C bölü A, bu da eksi K'ya eşittir. Demek ki K buradan arkadaşlar 12 elde edilir. Cevabımız Denizli'dir.
Dördüncü sorudayım. Dördüncü soruda bir parabol yine grafiği verilmiş ve tepe noktasının sadece bana apsisi verilmiş. 2. Şimdi arkadaşlar parabolün tepe noktasının apsisi simetri ekseniydi. Yani parabolü iki eşit parçaya bölerdi. Yani şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşit olmalı. 6 ile 2 arasında uzaklık 4 ise o zaman 2 ile bu nokta arasındaki uzaklık da 4 olması lazım. Demek ki burası eksi 2 olmalı. O halde ben parabolümün x eksenini kestiği noktaları biliyorsam denklemi yazabilirim. A çarpı x eksi 6 çarpı x artı 2'dir. Parabolde 0 verdiğimde bakın ne geliyormuş? 12. O zaman 12 eşittir a çarpı x'e 0 verdim. Eksi 6 çarpı 2'den a buradan eksi 1 geldi. Demek ki benim fx fonksiyonumu ben yazmak istersem eksi x eksi 6 çarpı x artı 2'dir. Benden k değerini istiyor. Fonksiyonda 2'yi yerine koyarsam eksi 2'yi yerine koydum. O zaman ne olacak burası? Eksi 4 olacak. 2'yi yerine koydum. Burası da 4 olacak. O zaman ne oldu arkadaşlar? 16 elde edilir. Yani cevabımız C'dir. Beşinci soruda arkadaşlar yine parabolün tepe noktasının apsisi verilmiş bana sadece 2. Şimdi şunu unutmuyoruz. Parabolün tepe noktası simetri ekseni olduğundan dolayı simetri eksenine eşit uzaklıkta olan noktalar parabolde aynı değer alır. Yani F3 ile F1 aynı değer alır. Çünkü 2'ye ikisi de bir birim uzaklıkta. Aynı şekilde F8 ile F-4 de aynı değerleri alır. Çünkü neden? 8 2'ye 6 birim uzaklıkta. Eksi 4 de 2'ye 6 birim uzaklıkta. Yani F3 bunların değerine A dersem, bunların değerine B dersem, yani şurası A, F3A, F1A. F8B, F-4 de B değerine sahip. O zaman A'lar çarpım durumunda olduğundan dolayı sadeleşecek. B'ler de aynı şekilde sadeleşecek. Yani bölme durumunda gelecekler ve sadeleşecekler. Cevabım 1 olacak. 6. sorudayım. Şimdi Meral öğretmen öğrencilerinden fx eşittir ax kare artı bx artı c şeklinde bir parabolün çizimi için basit ipuçları vermektedir diyor.
Parabol çiziminde katsayıların işaretlerinin çok önemli olduğunu belirten Meral öğretmen bir fonksiyon tahtaya yazıp işte ax kare artı bx artı c şeklinde yazmış. Tabloda belirttiği gibi a, b, c harflerini işaretlerini ise sırasıyla bakın artı, eksi, artı ile belirttiğine göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi Meral öğretmenin verdiği ipuçlarıyla soruyu doğru çözmüş olabilir diyor. Şimdi bir kere arkadaşlar benim A dediğim şey baş katsayısıydı. Parabolde baş katsayısı pozitifse parabolün kolları yukarı doğru olacak. Parabolün kolları aşağı doğru olamaz. Ahmet yanlış o zaman söylemiş. Ve Cemal de yanlış söylemiş. O zaman kim kaldı? Rasim, Veysel ve Kerim şu anda doğru söylemiş olabilir. Bakalım şimdi. B için tepe noktasının apsisine bakmamız lazım. Ben onun yerine C'ye bakayım. C pozitif geldiğine göre demek ki ben ne biliyorum? Parabol grafiği y ekseninde pozitif tarafta kesmiş. Çünkü x'e 0 verirsem y eşittir c'dir. C'si pozitifse y eksenini pozitif tarafta kesecek. O zaman B olur şu anda. Bu olmaz çünkü y'si 0 bunun. Edirne'de olmaz çünkü y'si bakın negatif bu da. Kerim de olmaz o zaman. O zaman cevabımız ne olmuş oluyor arkadaşlar? B şıkkı, yani Rasim doğru çözmüş olabilir. Evet. 7. sorudayım. Arkadaşlar fx fonksiyonunun grafiği ve gx fonksiyonunun grafikleri verilmiş ve denklemleri verilmiş bana. T kaçtır diyor. Şimdi parabolün kolları aşağıya doğru olduğuna göre o zaman benim bakarsam arkadaşlar bu parabolün tepe noktasının apsisi tam şuraya gelmiş. Yani f fonksiyonunun parabolünün tepe noktasının apsisi tam buraya gelmiş. Bir bakalım. Acaba bunun r'si neymiş? Eksi b bölü 2a. Yani 3. Demek ki benim bu noktam 3'tür. Arkadaşlar gx fonksiyonu 3'e 0 noktasından geçiyor. O zaman ben g'de 3 yazarsam sonucun 0 olması lazım. Yani 3 kere 3 9. 9 kere 2 18 artı 3 kere 4 12 artı t 0 olmalı. Buradan da t eksi 30 elde edilir. Yani cevabım Adana'dır. 8. sorudayım. 8. soruda arkadaşlar parabolün x eksenini kestiği noktalardan bir tanesi A, yani x1 ise bu köküm. O zaman bu köküm de B x2 olur. Bana x2 eksi x1'in 4 olduğu verilmiş. Arkadaşlar geçen seneyi hatırlayın.
Kökler arasındaki fark bulunurken şöyle bir formül kullanıyorduk. Kök delta bölü mutlak değer a formülümüz vardı. Hatırlayalım bakalım. Delta b kare eksi 4ac'ydi. Yani 36 eksi 4 çarpı 1 çarpı ne olacak? T eksi 2 olacak. Buradan da 44 eksi 4t olacak. Demek ki arkadaşlar 4 eşittir kök içerisinde 44 eksi 4t'ymiş. Mutlak değer a demek buradaki x karenin önündeki katsayıdır. O da 1'dir zaten. O halde kökten kurtulmak için her iki tarafın karesini alırsam 16 eşittir 44 eksi 4t olur. O halde 4t 28 ve t de buradan arkadaşlar 7 elde edilir. Yani cevabım B şıkkıdır. Testimizin son sorusundayım arkadaşlar. Şimdi D doğrusu buradaki x eksenini kestiğine göre x eksenini kestiği noktayı bulmak için denklem verildiğinde y'ye 0 ver, x'i 6'dan geçiyor. Demek ki parabolün x eksenini kestiği noktalardan bir tanesi 6'ymış. Parabolün tepe noktası da verilmiş bana. Tepe noktasının apsisi verilmiş daha doğrusu. Burası da 1'dir. Ben ne demiştim? Tepe noktasına eşit uzaklıkta olan noktalar birbirine eşit olacak. Yani simetri ekseni olduğundan dolayı x eksenini kesen nokta 1'den 6'ya 5 birim uzaklıktaysa şu uzaklık, o zaman buradaki de x eksenini kesen noktada 5 birim uzaklıkta olacak. Yani x eksenini kesen nokta o zaman 1'e 5 birim uzaklıkta olan eksi 4 noktası vardır. <clears throat> O halde ben fx parabolümün x eksenini kestiği noktaları buldum. Eksi 4'e 6. Ve fx'in denklemine baktığımda baş katsayısı 1'miş. Yani ben fx fonksiyonunun denklemini oluşturursam, hani önceden biz a çarpı x eksi x1 yazıyorduk ya, çarpı x eksi x2 yazıyorduk ya. Buradaki a'nın bana 1 olduğu verilmiş zaten soruda. O halde a 1'dir. Benden istenilen en küçük değeri, yani bu parabol en küçük değerini t değerinde alır. Yani fonksiyonda 1 yazarsam o zaman x artı 4'te 1 yazarsam 5 olur. Burası da eksi 5 olur. 5 ile eksi 5'in çarpımında eksi 25 elde edilir. Yani cevabım B şıkkıdır. Evet gençler, bir dahaki testte görüşmek dileğiyle.